Herkese selam arkadaşlar. Bugün <laughs> çok ayrı bir konuyla beraberiz. Ben dün sokaktan yavru bir kedi aldım. Ee, şu an uyuyor. İlerleyen dakikalarda uyandığında kendisini size göstereceğim. Şimdi e, yavru kediyi önce almadık. Bir hafta takip ettik. Bahçedeydi. Ee, bahçede annesi gelip gelmiyor mu? İşte geliyorsa ne aralıkla geliyor? Kontrol ettik ama sürekli tek başınaydı ve bağırıyordu miyav miyav diye. Ve bir Allah'ın kulu da çıkıp yardımcı olmuyordu. Ben artık dayanamadım. Ee, vicdanım el vermedi. Annesini bir hafta gözledik. Annesi gelmemiş. Çocuklardan e, duyduğumuz kadarıyla annesine araba çarpmış bu yavru kedinin. Ee, ben yavru kediyi dün saat beşten sonra evime aldım. Biliyorsunuz benim de iki tane kedim var ve farklı bir kediyi hiçbir şekilde istemiyorlar. Dün aldığımda e, hiç malzemem yoktu. Nasıl yedireceğim, nasıl içireceğim? Gözleri daha yeni açılıyordu yavru kedinin. E, sonra internetten herkes gibi araştırma yaptım. Kendi bilgim de vardı daha önceden az çok. İnternetteki bilgiler e, ya o kadar yanlış bilgiler var ama doğru bilgi çok az var. Mesela internette izlediğim birkaç videoda ya birisi iki videoda şey veriyorlar, süt. Normal marketten aldığımız sütü buldukları yavru kediye veriyorlar. Yani çok kızdım, çok sinirliyim. Yani aslında hala bak konuşamıyorum, çok sinirlendim. Hatta bir tanesinin sona açıklama yazmış şey, yavru kedimizi kaybettik, öldü. Ölür tabii. Yani insanların yediği çoğu şey hayvanlar için değildir. Tamam, hayvanlar için olanları da var ama inek sütü, yani marketten aldığımız süt asla kediler için değildir. Büyük kediler için de değildir. Çok yanlış bilgi. Ee, yavru kediler için satılan böyle veterinerde bulunan böyle süt tozu var. Bunda tarifi, her şeyi yazıyor. Anne sütüne ikame olarak kullanılır diyor. Yani e, bir kedinin annesinden alacağı besin e, bunun içinde var. Kullanım şekli yazıyor. yirmi beş gram Calmix kırk beş elli derece suda eritilip yüz milim suya tamamlanarak işte yazıyor üzerinde. Bunu e, ben veterinerden almadım. Artık pet shoplarda, yani mahallenizde olan herhangi e, bir şeyden bulabilirsiniz. Onun yanında e, biberon aldım. Ucu kapalı, ek ağızlık da var. Bir tane daha var başlık. E, burayı kestim. Sütünü yaptım. İçirdim hatta biraz. Sonra biberonun içini temizlemek için şöyle bir fırça var. Ve ben ne olur ne olmaz diye şırınga aldım. E, şırıngaya da E, şöyle su çektim bunda. dört beş tane şırınga aldım. beş tane var sanırım. Evet. Çünkü e, bakteri olmaması lazım. Bir süre kullandıktan sonra atmamız gerekiyor. Kedimizin sağlığı için bu çok önemli. E, şimdi bir de e, yine YouTube'da izlediğim videolarda iki tanesinde denk geldim. E, marketlerde satan normal insan bebeğinin bebelak e, tarzı yine böyle anne sütüne eşdeğer e, bebeklere, insan bebeğine verilen toz, onu karıştırıp kediye vermişler. Çok şaşırdım ya, bu kadar cehalet olamaz ya. Gerçekten internetteki bilgilerin ya inanmayın. Eğer veterinerlerin çektiği videolar varsa onlara inanın, <laughs> bana da inanın. Yani eğer ben size mantıklı e, geliyorsam bana inanın. Eğer ben mantıksız gelmiyorsam bana da inanmayın. Ama gerçekten e, benim söylediklerimi veterinere sorun. Ben çünkü veterinere sorarak, bilgi alarak e, şey yaptım. Bu şekilde yaptım. Dediğim gibi anne sütü, e, kedi anne sütüne eşdeğer bir toz olması lazım. Bu da kediler için süt tozudur. Asla market sütü büyük kediye dahi vermememiz lazım. O bebelak videolarını çeken arkadaşlar yorum ya- bile yazmadım sinirden. Yani gerçekten çok yanlış bilgi var. Neyse arkadaşlar, ben e, sütümü hazırladım. Biraz içirdim. Şu an uyuyor. E, mamasını bu şekilde e, şey yapıyoruz, hazırlıyoruz. Yani ilk ben bir hafta e, zaten şöyle bir e, kutu süt tozu alsanız size uzun süre yetecektir. Yani bebeğiniz yemeğe baş, bebek diyorum yani ya kediniz yemeğe başlayacağı zamana kadar bu bir kutu sizi götürür yani. Ondan sonra o zaten küçük yavru kedi mamaları var, kuru mama. Onlardan yemeye başlayacaktır. E, şu an kedimiz uyuyor. Videonun beşinci dakikasını geçtim. E, uyandığında bir de bunun tuvalet eğitimi var. Bunu da ayrı bir videoda da e, çekebilirim. E, göstererek uygulamalı, artık tek elimle e, kamerayı tutup tek elimle ne kadar çekersem o şekilde çekerim arkadaşlar. E, şimdi dediğim gibi bunu emziriyoruz. Em, emiyor zaten kendisi. Bazen istemediği zaman itiyor. Ondan sonra emerken çekebilirsem çekeceğim videoyu. Onun için de suyunu da şu şırıngalarla veriyorum. Yani zaten üç dört gün sonra da bu şırıngalarla e, kedilerin yaş maması var. Onları ezip e, ezip böyle bir macun kıvamına getirip o şekilde de şırıngaya çekip onlardan da ek gıda olarak verebiliriz. Ayrıca, ayrıca böyle kuru mamalarınızı kaynar suyla e, bir tabağa koyun, kaynar suyu üzerine boşaltın. O şişecektir. So, so, soğuyacak ve şişecektir. Onu da böyle macun kıvamına getirip onu da şırıngaya çekip içirebilirsiniz. Hatta onu yaptım hazır. Ay dur göstereyim, şöyle odaya gideyim de. Arkadaşlar şu E, kedinin kuru maması, yani şöyle bir kuru mamayı koyuyoruz tabağımıza. Üzerine kaynar su döküyoruz. Kaynar su soğuyana kadar bekliyoruz. Bu mamalar şişiyor. Şiştikten sonra şu e, yumuşamış oluyor tabii. Siz eziyorsunuz. Sonra şırıngaya çekip bundan da e, vitamin alabilir. Tabii bu iki üç gün sonra e, yapmayı düşünüyorum ben bunu. Şu an sadece denemek için vereceğim. Belki hani bunu sever diye. Çünkü kuru mamayı ıslattığımızda onun e, aroması ve kokusu kedilere daha böyle iştah açıcı geliyormuş. E, o yüzden e, yerse vereceğim. Ama ilk önceliğimiz arkadaşlar, tabii ki ilk önceliğimiz e, süt tozu ve sudan yapacağımız biberonla, kedi biberonuyla vereceğimiz veya olmadı şırıngayla besleyeceğimiz malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi kedimizin uyanmasını bekleyeceğiz. Sonra size onu göstereceğim. Ee, ve beslerken eğer e, gösterebilsem onu da göstereceğim. Bundan sonraki videoda da e, tuvaletini göstereceğim. Hadi bakalım. Evet, gel bakalım buraya. Bebeğimiz uyandı. Bakın. Şöyle göstereyim. <laughs> Şimdi buna hazırladığımız süt tozundan sütümüzü içireceğiz. Önce şöyle kucağımıza alıyoruz. Ya şimdi hem çekip hem e, gösteremeyeceğim ama dur bakalım nasıl olacak. Yanımda biri olsaydı, o çekseydi. Bak emiyor şu anda, çok acıkmış. Elbisemi emiyor. Dur bakalım alacak mı? Normalde... Ah. Al bakalım. Bir saniye. Arkadaşlar bebeğimizi emzirirken kesinlikle şu şekilde şu şekilde emziriyoruz. Bak bir bazıları, yani gerçekten bazı videolarda şöyle tutmuşlar sırt üstü falan. Yani al bakalım. Ah. <laughs> Emzirmem için iki elimi kullanmam gerekiyor. Bak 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 bak. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben bunu bu şekilde emziriyorum. Ee, şu an tam uykusundan da ayılmadı. Dediğim gibi kesinlikle e, Normal market sütü kullanmıyoruz. Veterinerden ya da pet shop'tan aldığımız süt tozunu kullanıyoruz. Onun dışında mamamızı da kıvamını ben böyle ne koyu ne şey yapıyorum. Hani çok sulu da değil, çok koyu da değil. Gayet güzel de içiyor, severek içiyor. Şu an görüyorsunuz. <laughs> Yani böyle yaparken göstermeyi isterdim ama yanımda kimse yok. Hani kamerayla tutacak, çekecek falan diye. Ama normalde içiyor yani. Ben biraz hafiften böyle sıkıyorum. Ee, şu anda acıktı aslında ama kendisi almıyor. Benim iki elimi kullanmam gerekiyor. Sonuç olarak böyle arkadaşlar. Hadi bakalım yürü. <laughs> Gel. Şimdi şırıngayla da aynı şekilde ben şırıngayla su veriyorum. Şöyle biraz çekiyorum. Ya tekrar alayım. Bu şekilde hafif hafif bastırarak kedimize suyunu içiriyoruz. Bak bir maskara. Adını maskara koydum. Al. Tekerle göstereyim şunlara ya. Hadi işte görsünler. Hadi. <laughs> Neyse ben bu şekilde gösteremeyeceğim. Ama arkadaşlar gerçekten işe yarıyor. Yani bir şırıngayı alın. Bir de bu mama biberonunu alın. Yalnız biberonun ucu çok sert. Yani yara eder mi bir süre sonra onu düşünmeye başladım. Bakalım onu da araştıracağım. Bu yine uyudu. Karnı doyunca paso uyuyor. Yani artık hiç böyle saatlerce miyavlamıyor. Evet, maskaramız. Adını maskara koydum. Ağzında da süt kalmış. Gel bak sana çok güzel yeni bir yuva yaptım. Bakın ona bir de yatak yaptım. Böyle eskiden ördüğüm şeyleri beğenmemiştim. Battaniye örüyordum. Onu iyi ki atmamıştım, atacaktım. Hadi bakalım şöyle bir şeyimize koyalım. Tertemiz. Biliyorsunuz kediler hijyene çok önem veriyor. Her konuda onları temiz tutmamız gerekiyor. Pirelerin hepsi bitti. Ee, onu da hallettik. Hiç bir tane pire yok. Sürekli de bakıyorum zaten. Hayvan rahat bir uyku uyudu. Herhalde pireler sayesinde mi böyle bağırıyordu ne? Ya da annesini mi arıyordu? Sanki böyle bir günde bile biraz büyümüş gibi geliyor bana ya. Ay çok büyüsün de kendisi yiyip işip sıçsın ya. Vallahi çok zormuş ya. Ay baş kendime vakit ayıramadım. Bir sayfa kitap okuyamadım ya. Şikayetçiyim. <laughs> Ama değiyor mu? Değiyor. Çünkü o kadar sevimli ki, çok tatlı.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi internetteki çok fazla video var. E, yalan yanlış, yani çok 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 insanlar onu izleyip de o şekilde yapıyorsa o kadar çok kedinin, kediye yazık olmuştur ki ya, bilmiyorum. Şey yapın, izleyin videoları, hangisi sizin mantığınıza yakın geliyorsa onu yapın ya da veterinere sorun ya da benim çektiğim e, gibi yapın şeyi, hani kedi beslemeyi falan. Bu şekilde arkadaşlar. Neyse, benden bu kadarlık. <laughs> Biraz şunu mıncıklayayım ya. Şunu biraz ısırayım. İsmini de maskara koydum. Böyle önerisi olan varsa dişi kedi ismi değiştirebiliriz. Gerçi ben iyiyimdir kedi isimleri bulmakta. Casper, Hera, Maskara. Bir de kardeşim kedisinin adını da ben koydum. Onun adı da Barney. Bakalım. Hadi arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın. Ee, videomu beğendiyseniz beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.